Tr724 YouTube kanalında Ahmet Kurucan'ın Taliban İslam'ı mı? Yapmayın Allah aşkına başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Geçen yıl yayınlanan Barış Esastır adlı kitabımda cihat kavramı üzerinden uzun uzadıya anlatmıştım. Bazı kavramlar vardır ki onlarla bir milletin, bir devletin kaderini değiştirebilir, tarihin akışına yön verebilirsiniz. Dinimizin temel metinleri ve Müslümanların tarihsel tecrübesi açısından bakıldığında cihat böyle bir kavramdır. Hristiyanların Haçlı seferleri öncesi bizatihi Papa II. Urban'ın öncülüğünde yaptıkları Kudüs'te savaşacak ordu için asker toplamaları esnasında kullandıkları Kutsal Savaş veya 1979 İran devriminde Hümeyni ve çevresindeki teorisyen mollaların ortaya attıkları velayeti fakih kavramları da böyledir. Biraz açayım. Şöyle yazmıştım Barış Esastır kitabında. 19. asrın ortalarından itibaren uluslararası sömürge faaliyetlerinin Müslümanların sahip olduğu toprakları da içerecek kadar genişlemesi, cihat kavramına o tarihe kadar sahip olmadığı genişlikte siyasi ve ideolojik bir içerik kazandırmıştır. Cihat kavramının bu ölçüde politik ve ideolojik bir muhteva kazanması, Müslüman düşünürler arasında dahi tartışmaya, kavramın yeniden tanımlanmasına ve diğer Kur'ani kavramlarla dengelenmesine yönelik yeni akademik ve entelektüel çabaların doğmasına da yol açmıştır. Bu çalışmalar klasik dönem İslami fıkıh, kelam ve fikri gelenekteki cihat yorumlarını genellikle modern paradigmalarla bağdaştırmayı merkeze alan bir perspektifle sürdürülmüştür. Ancak bütün dünya toplumlarında olduğu gibi İslam toplumlarının kılcallarında da şiddeti ve çatışmayı merkezi argüman ve temel söylem haline getiren siyasi, dini ve sivil yapılar hep var olmuştur. Şiddet ve katılığı esas almış çağdaş cihatçı selefi hareketler bütün tezahürleriyle bunun tipik bir örneğidir. Bu cihatçı yorumlar ayetler ve kavramlar arasında hiçbir hiyerarşi ve sistematik gözetmeyen bir İslam tasavvuru geliştirerek klasik İslam, fıkıh, kelam ve siyaset geleneğinden fikri ve akidevi bir kopuş gerçekleştirmişlerdir. Zaten cihat kavramına bu kadar tutunmalarının temelinde de bu köklü kopuşu gerçekleştirme argümanı yatmaktadır. Peki gerçekten öyle mi? Yani cihat kavramı her tür ferdi, ahlaki, manevi ve içtimai sorunu çözen, her tür yöntemi meşrulaştıran, her teze hareki, siyasi ve hukuki meşruiyet sağlayan bir tür kapı maymuncuğu mudur?
Bu kavram gerçekten içi tahrikle doldurulduğunda Müslüman kitleleri her yöne motive eden bir tür tabula rasa mıdır? Evet, hiç kuşkusuz cihat kavramı Müslüman toplumların zihin, ahlak, ruh, fikir ve hareket dünyalarındaki tüm refleksleri belirleyen, onları anlamlandıran ve yöneten manevi ve psikolojik bir etkiye sahiptir. İslam tebliğinin iç dinamiklerinin bütünü bu kavramın tesiri ve manevi otoritesi altındadır. İslam tarihsel olarak geldiği toplumda manevi ve ahlaki bir dönüşüm gerçekleştirmiştir. Bu dönüşümü korumak, sürdürmek, geliştirmek ve her kuşakta yeniden üretebilmek için de bu kavramı getirip vaz etmiştir. Çünkü İslam vahyinin temelinde insan ve onun ahlaki ve manevi dönüşümü vardır. O yüzden gerçekte kavramın doğduğu ana rahimde insanın kendi içinde başarmakla yükümlü olduğu ahlaki ve manevi dönüşümüdür. Bu uzun hatırlatmayı neden yaptım? Cihat özelinde kısa bir kesitini sunduğum bu düşünceler aslında İslam kavramı için de geçerlidir. Hatta takdir edeceğiniz üzere onun geçerliliği Müslümanlarla da sınırlı değil, bütün insanlık alemini içine alacak çok geniş ve kapsamlı bir etki alanına sahiptir. Şimdi lütfen bir dakika durun ve yaklaşık 2 haftadır dünya siyasetinin bir numaralı gündem maddesi olan Afganistan ve Taliban haberlerine, orada bazıları tarafından kullanılan Taliban İslamı tabirine bakın. Benim gördüğüm şu: sadece bu kavram başlı başına bir dinin adı olarak İslam hakkında dezenformasyonu bünyesinde barındırıyor. Bu dezenformasyon, Müslümanlığı şekle irca etmiş dini naslar ve onlar ekseninde bir zamanların sosyal, siyasal, kültürel, ekonomik arka plan hayat şartlarında üretilmiş, beşeri düşünceleri mutlak emir olarak algılayan Taliban'ın sunmuş olduğu görüntüleri ilave edin, karşımıza çıkan manzara tam anlamıyla bir yıkımdır. Özetle ifade edecek olursam, İslam bir dinin adıdır. O din, iman, ibadet ve ahlak adına ortaya konan sabit temel esaslarla sosyal hayatı düzenleyen değişken normatif değerlerden oluşur. Buna göre Taliban İslamı diye bir kavram olmaz ve olamaz. Tıpkı Türk İslamı, Pakistan İslamı, Malezya İslamı, Amerikan İslamı olmadığı ve olmayacağı gibi. Olsa olsa Taliban Müslümanlığı, Türk Müslümanlığı ve benzeri olabilir ki burada da kastedilen beşeri yorumların hayat bulmuş şeklidir. Kavramları kullanırken dikkatli olmak zorundayız. Zira başta da söylediğim gibi bazı kavramlar vardır ki olumlu veya olumsuz tarihin akışını değiştirir. Neresinden bakarsanız bakın, yanlış olan Taliban İslamı sonunda İslam dininin ve Müslümanların kaybedeceği olumsuz muhtevaya sahip bir kavramdır, diyor Ahmet Kurucan TR724'teki köşesinde.